Evet gençler, herkese selam. Bugünkü etkinliğimiz biraz daha farklı olacak. Ne yapacağız? Aziz Paşa'ya gidiyoruz. Evet, Vera burada. Normalde Vera'yı arkaya koyacaktım ama örtüsü olmadığı için şu anda Vera burada gitmek durumunda. Zaten yolumuz 15-20 dakikalık bir yol. Şimdi etimizi, tavuğumuzu alacağız. Vera ile beraber Aziz Paşa Mesire alanına gideceğiz. Daha önce göstermiştim Aziz Paşa Mesire alanını. Özledik. En son gittiğimizde bir kene olayı olmuştu. Ben de bir kene çıkmıştı. Ondan sonrasında da bir yağmur, bir gök gürültüsü, bir fırtına olayımız olmuştu. O zamandan beri memleketteyiz. Sonra Antalya'ya gittik. Derken Aziz Paşa'yı biraz aksattık. Şimdi Aziz Paşa'ya doğru yol alalım. Evet Vera, bugünkü yolculuğun böyle çok rahat geçmeyecek. Arkadaki gibi belki yatıp uyuyamayacaksın ama zaten gideceğimiz yer çok uzun bir mesafe <laughs> değil. Beni nereden dedin diyorsun sen. Evet. Şimdi yolda video çekmeyeceğim. Önceden çekmiştim zaten. Şimdi vardığımız zaman oradan size görüntü aktaracağım. Evet, şimdi yine şöyle bir şanssızlığımız var ki hava kapalı. Kapalı bir havada gidiyoruz ama hava durumuna baktım, açacağını gösteriyor. Evet, Vera da burada. Gidiyoruz. Evet, burada bir köpek gördük. Şimdi ona köpekler için kemik aldım giderken. Ondan vereceğim. Bak bakayım buraya. <laughs> Sen ne tatlısın lan. Verdik, herhalde birazdan yiyecektir. Hadi ye, tok musun yoksa sen? Evet arkadaşlar. Bizim gitmemizi bekliyor olabilir, yiyecektir biraz. Evet, Vera'yı da çıkarttım dışarıya ki şimdi buraya bazen Vera'yla arabayı park edip geliyoruz. Saldırgan mıdır değil midir? En azından biraz da ölçmüş oluyorum. Vera gel. Gel bakayım. Gel şöyle bekle. Evet, bak görüyorsunuz kuyruk havada dik bir şekilde. Yani tedirgin bir şekilde yiyor aslında.
Nerede arkadaş? Nerede kızım arkadaş? Nerede kızım arkadaş? Ha? Evet, şimdi bugün farklı bir yerde durduk. Normalde şu aşağı tarafta duruyorduk. Şimdi burası boştu. Buraya geldik. Vera'yı da serbest bıraktım. Herhalde onun tuvaleti var dedim ve tuvaletini yapıyor. Şimdi eşyalarımızı şuraya yerleştireceğiz. Arabadan çıkartacağız. Öyle eliniz boş gitmeyin. Bir saniye lütfen.
Evet, doğru.
<laughs> Eliniz boş gitmeyin. <laughs> Nedir o?
Ben hamağı soracaktım da.
Koş.
Hamak.
Hamağı getirmedim. Kız seni de çekiyorum.
Elimiz boş değil ki, benim dualarım var elimde.
Vera mutluluktan.
Araba geliyor.
Evet, şimdi eşyaları yerleştirelim oraya. Devam edeceğim. Buradayız.
Yağmurdan sonra o kuşlar
Öncelikli olarak Vera'nın biraz enerjisini atalım.
Ay ben kimse sen Allah'ım nasıl
Koş.
Kargalar.
Aferin sana. Bırak.
Ha.
Zıpla bir tane. Koş.
Karga değil miydi?
Karga dediler diye biliyorum.
Orada.
Oy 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 oy.
O kadar lüks.
<laughs> Vera'nın nerede olduğuna baksana.
Kağıt getir.
Kağıta gerek yok. Şimdi yapacağım ben. İstiyorsan sen oynat biraz Vera'yı. Gel. Bırak. Evet, şimdi biraz Vera'yı oynattım. Sonra
Akşam 8'deymiş.
mangalın içerisine birazcık odun attık.
O zaman ben
Ve kahve yapıyoruz şu anda.
şeyi pazartesi alayım.
Gelir gelmez şöyle güzel bir kahvemizi içelim.
Dersleri pazartesi alayım. Ondan pazar dönerim Melis'e.
Birazcık ayılalım.
Ondan sonra
Sonra güzel bir yemek yeriz. Buraya gelecek arkadaşlar çok fazla sinek var. Sinekten korunmak için muhakkak ki sprey alın derim ben size. Bunu hatırlıyorsunuz, bu cezveyi Karagöl Yaylası'nda da kullanmıştık. Orada da kahve yapmıştık. Şimdi buradayız. Vera gel bakayım buraya. Vera da ağzını topla dolaşıyor. Gel buraya gel. <laughs> Kaçırma. Vera gel buraya. Buraya gel. Vera bekle. Bırak.
güzel. İşte artık arkadaşlarla biraz öyle pikniğe geldik de biraz kafa dağıtalım.
Koş.
Aynen.
Birazcık daha yorulsun. Devam edelim.
Aynen.
Evet, afiyet olsun herkese o zaman.
Afiyet olsun, eline sağlık.
<laughs> Apacım afiyet olsun.
Sağ olasın, teşekkür ediyorum.
<laughs>
İçinde vodka yok, merak etmeyin diye.
Evet, ormanın biraz derinliklerine doğru girdik. Bakalım ne var ne yok. Vera. Vera önden gidiyor Vera. Çevreyi kolaçan edip edip gidiyor. Konuşamadım.
At geri dönelim.
<laughs> <laughs>
Ormandan altı aldık. Yolumuzu bulamıyoruz.
Aramızda sarışın yok mu?
Niye?
İlk o ölüyor.
Aa. Ay,
Evet, sarışınlar önce ölüyormuş.
ay, ay. Apo sarışın ya da gözlükleri oluyor. Gözlükler
Az siktir siktir.
Biri beni kurtar.
Vera gel.
Biri beni kurtar.
Gel. Bak şu ağaç devrilmiş mesela. Oo. Karşıda da yeni devrilmiş bir ağaç var.
Apo ne buldum? Oha çok güzel.
Evet, gördüğümüz üzere bak karşıda yeni devrilmiş bir ağaç var.
Akvaryum olacak. Akvaryum
Vera koş.
Akvaryumu.
Neredesin? Gel, seni koruman lazım bize.
Kocaman bir akvaryum.
Gel, önden gideceksin ki koruyacaksın. Evet. Burası ormanın derinlikleri. Yani köpek, tilki, çakal, her türlü şey olabilir. Çok enteresan. Evet, ağaç devrilmiş. Vera, gördün mü? Evet. Bu düşebilir. Bu düşecek zaten. Mi? Ya da oraya takılı mı kalmış şuraya? Takılı kalmış herhalde. Aynen. Evet Vera. İşte sahibim böyle bazen saçmalıklar yapıyor. Devam edelim yolumuza. Hadi gel. Geri dönüyoruz şimdi. Mangal yakmaya. Orman içinde de şöyle bir tur attık. Birkaç saçmalık da yaptık. Burada videonun şunu söyleyeyim. Beğenmeyi unutmayın. Kamp videosundan sonra geldi bu video. Haftaya ya da bu 2-3 gün içerisinde. Bu 2-3 gün içerisinde olur. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Karagöl'den daha güzel bir yere. Hadi mangal yakmaya gidelim hadi. Koş. Salatalar oluyor.
Ben yapıyorum.
Kim yapıyor?
Ben.
Göstermiyorum seni. Ünlü oyuncumuzu göstermiyorum. Burada da tavuklar. Şu şeyi alayım da. Nereye koydum ben onu ya?
Nerede?
Şu olsun. Ha, bu değil.
Aslında bıçakla alsan daha...
Vereceğim bıçağı. 2 saniye.
Bıçak şimdi şey ya.
Hayır bu tam girmezse diye dedim. Öbürü sert ya. Demir olduğu için.
Şimdilik şöyle bakalım. Aynen. Güzel.
İçeri girer bence.
Peyniri de getirmiştim.
Yani en azından temkinli gitsin.
Devletini de koydum.
Ay! Öyle olmuyor.
Abi sen soğan getirdin mi?
Ben dedim getirme diye yazmıştı bana. Ben dedim getirme diye.
Soğan.
Soğan sevmiyoruz evet. Çok Kuru.
Kuru soğan mı yoksa?
İşte ben dedim bana yaz dedi getirelim yok dedim gerek yok yavrum.
Çok güzel olurdu getirseydin ya.
Soğan getirdim ama. Kuru soğan.
Yeşili var.
Ya yeşil var. Yeşille idare et.
Aynen aynen.
Ekmek yoksa pastalar diye.
Ben dedim getirme diye.
<laughs> Lan yeşil salatayı da soğan şey olacak.
Bıçakla olur.
Elin yanmıyor mu ya?
<laughs> Yanıyor şu an.
Başka yok mu?
Oha, pitbull köpek bırakmışlar buraya. Evet, buraya gelmişken yol kenarındaki canlıları da besliyoruz.
Olur mu? Kavga ederler. Hadi bakalım. Çok güzel köpekler ya. Çok güzelsiniz. Çok güzel bir pitbull ya. Bakar mısın? <gasps> Akıllı güzel kız.
Vera'nın birebir kopyası bir tane pitbull'u bırakmışlar oraya. Çok korkuyor, yeni bir köpek orada o.
Yeni bıraktılar galiba.
Gel. Gel. Ben buraya sürekli gelip gidiyorum. Birkaç tane daha köpek gördüm burada. Vera'nın kopyası bir tane köpek var. O da pitbull. Bırakmışlar onu buraya. Yani memeleri de sarkıktı. Büyük ihtimal doğum yaptırmış yaptırmış bırakmışlar. Yani bu hayvanları doğum yaptırıp şunların üzerinden 10-15 bin lira kazanacağız diye doğum yaptırıp yaptırıp bırakmayın. Yani ne diyeyim yani, nasıl bir şerefsizliktir bu, nasıl bir adiliktir, nasıl bir pezevenkliktir bu, anlamıyorum. Ya buna da devletin bir yerden bir el atması gerekiyor. Olay aslında pitbull beslemekte değil. Olay bir hayvanı beslemekte değil. Olay o hayvana sahip çıkabilmekte. Olay o hayvanın üzerinden para kazanıp kazanıp da bu ormanlara atmakta. Buna bir şekilde önlem alınması gerekiyor. Bak oradaki köpekleri görüyorsun. Yani buradakiler de mesela gösterdin mi orada bilmiyorum ama köpek mesela, burası bir otoban, otoyol. 3 şeritli bir yol. Arabalar hızlı geçiyor. Ve bu köpekler bu yol kenarlarında yaşıyorlar. Mecburen de karşıya geçmek zorundalar. Su içmek için, yemek bulabilmek için. Biraz önce de bizim bu yol güzergahımızdaydı köpek. Yani biz değil bir başkası belki dikkat etmese vuracak bu hayvanlara. Ya da yanımda bir araç olsa belki ben araca vuracağım ya da o hayvana.
Evet gençler, bugün videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Vera'yla güzel bir piknik geçirdik. Haftaya da ya da 2-3 gün sonra dediğim gibi bir kamp etkinliğimiz olacak. Sizi haberdar edeceğim bu durumdan. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi yoruldu. <laughs> Mangal sonucu Vera bu şekilde oluyor. Yorgun. Eve gittiğimiz zaman güzel bir duş ve güzel bir dinlenme yapacağız. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize.